Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir eşkenar üçgen sorusu. ABC bir eşkenar üçgen. BD ve DC uzunlukları birbirine eşit ve 10 santim. BC uzunluğu 16 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçmeden önce eşkenar üçgenle alakalı bir özelliğimizi paylaşmak istiyorum. Bir geometri sorusunda ABC eşkenar üçgen dediği anda arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi yapmamız gereken iki şey vardı. Birincisi buradaki 60'ları yazmak. İkincisi kenar uzunluklarını eşitlemek. Aynı zamanda her eşkenar üçgen bir ikizkenar üçgen olduğu için buradan inilen dikmede taban iki eşit parça ayrılır. AA diyelim. O zaman diğer uzunlukların 2A olduğunu görüyoruz. Ve burası açıortay yapar. 60 derece olduğu için de 30-30. Yani 30-60-90 üçgenimiz çıkar. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı da A kök 3 olmak zorundadır diyoruz. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuzda ABC bir eşkenar üçgen dediği için bu uzunlukların 16 santim olduğunu söylüyorum ve buradaki açıların da 60'ar derece olduğunu söylüyorum. Şimdi burada hepimizin aklına şu soru takılıyor tabii ki. Ben bunu aşağıya doğru çektiğimde burası 90 derece iner mi? Arkadaşlar bir üçgende şu üstteki ikizkenar üçgen ve alttaki de, yani şurada oluşturduğum üçgen de kendi içinde bir ikizkenar üçgense bu çizgi buradan dik olarak inmek zorundadır. O zaman buradaki açımız 60 derece 30-30 ikiye ayrılacaktır. Buradaki 16 da 8-8 diye iki eşit parçaya ayrılacaktır arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda burada şu üçgende 10 ve 8'i görüyoruz. Hemen 6, 8, 10 özel üçgenini söyleyebiliriz. Devamında ise bu açı 60 derece olduğu için 30'un karşısı 8 ise 60'ın karşısı olan bu kenarın tamamı 8 kök 3 santim olacaktır. 8 kök 3 santimden 6 santimi çıkarttığımızda x uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.